Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle bir deney yapacağız. Deneyimizin adı gümüş yumurta deneyi. Gümüş yumurta deneyi için gerekli olan malzemeler: bir adet yumurta, çakmak, mum ve içi su dolu bir bardak. Şimdi öncelikle mumumuzu yakıyoruz. Evet. Sonra yumurtanın her tarafı tamamen kararana kadar, siyahlaşana kadar is yapıyoruz. Böyle tutuyoruz mumu. Ve şimdi mumumuzu suyun içine bırakıyoruz yumurtamızı. Bakalım olacak mı? Evet arkadaşlar. Yumurtamız böyle oldu. Gümüş rengi görüyorsunuz böyle. Peki bu nasıl oldu? Şimdi arkadaşlar, suyun içinde bulunan bir karbon denilen bir element var. Bu element sayesinde yumurtayı kaplıyor. Yumurtayı kapladığı için biz kararmış yumurtayı gümüş renginde görüyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.